Takip etmiyor lan.
Hmm.
Ee başladık. Mustafa abi de takip etmez şimdi.
Yani.
Ee, onu niye takip iptal et. Etti.
Nerede bu arada ya?
Kanki nereye gidiyoruz? Torre'ye.
Oraya.
Torre'ye gitmez. Bu altı al altı.
Gider gider.
Eminsin?
Hmm.
Aa, imkansız. Su altta araba var mı? Bakak bir. Soldaki bozuk araba galiba değil mi?
Bırakınca gider ya.
Ara bakayım. Ha, dur bıraktım ben de.
Daha ileride var.
Gidiyor gidiyor.
Solda.
Gidiyor. Arkaya bakalım var mı eleman yok. Arkada solda varmış aynen sağda benim. Ben tekliğe doğru gidiyorum. Hatta tekliğe gidemiyorum mu?
Dubalara in.
Şuraya da gitmiyor. Ne tekliğe koşarım ben ya, araba var. Siz orayı alın.
Mustafa abi oynamıyor amına koyayım.
Keşke başlamasaydık amına. Şimdi bot gelir vurur amına.
Ben buradayım zaten.
Ay ananın amı ya. Uzi'den başka bir şey yok. Aşağıda var mı? Ha, Scar var.
A K L M on altı buldum ben de.
Ben yukarıdan hangarlara doğru koşan be.
Ne zaman başladı buradan?
Yine.
Oo. Neredesin lan hırrım?
Ya dur.
Mustafa burada aşağıda sıkar mukar vardı, onları al.
Tamam. Bekle.
Bak.
I got supplies.
Barrel buldun mu lan?
Yok daha bir şey yok.
Burada burada var, işaret atacağım şimdi. Tamam.
I got supplies.
Uzun da bıraktım buraya.
Uzunum var.
Hangarlara gidelim. Burada bir şey yok.
dört x alayım mı, lazım mı?
Var bende. Hangarlardayım ya.
Nerede ne vardı lan?
Şurada sıkar vardı.
Marked a location.
Hmm, var bende. M dört bakıyorum ben.
İyi vurmadılar.
Aha, altı da burada.
Al uzunla dürbün vereyim sana Mustafa abi. Baktım oralara, yok bir şey, gitme.
Telefonda la.
Ya bıraktım, alırsın.
Burada kar var.
I got supplies.
Arı aldım.
Tamam abi.
Bot gelmedi lan.
Hmm. Hangarların hepsine girdin mi?
He. İşaretlediğim yere barrel var. Onu al.
Aldım aldım.
Dört yok ya lan. Aa, buldum.
Benim yelek melek bir seviye lan.
Mustafa abi burada da M dört var bulamazsan.
I got supplies.
Dikey alayım mı?
Benimkiler lazım.
Dikey lazım mı?
Nerede M dört?
İşaret attım abi.
Dur bakayım. Hiçbir şeyim yok lan. Kask yelek bir.
Yeter sana amına koyayım.
Ne güzel işte.
on numara beş yıldız bir.
Kaskın yeleğim var amına koyayım. on numara. on numara, on numara, on numara, bu on numara. Burada da M dört var.
I got supplies.
Mermi yoksa burada mermi var. Mustafa abi.
I got supplies.
Böyle doldu.
<clears throat>
Nedir ya? Lazer nedir aman
Bizim dört, dört numarayı şey yapıyorlar.
Gittiler bizimkiler.
İteliyorlar dört numarayı.
Gittiler onu. Onu,
Kurtuluşu yok. Bir kere denk getirdilerse.
onu sikiyorlar.
Al lan şeyi. Burada da M dört var. Burada iki tane birden M dört var.
Hani çant.
Karakter yan yan gidiyor.
Benim M dört full.
Kit verin lan. Kit verin.
Abi şuraya bak da şurada kit olacak içeride bir tane.
Enemies ahead.
Alamıyorum. Üstüm. A, yukarı çıkma altta. Yukarı çıkma altta altta.
Böyle bak. Bak.
Şimdi bir şeyler aldı.
İki seviye çantam doldu lan. Ee, amına koyayım öyle. Aha siktiler. Kar var burada Şahin.
I got supplies.
Bende var.
Yok lan kit yok burada.
Şahin aldı orada.
Tamam ben sana aldım ya. Yok ben almadım lan, girmedim oraya ben.
Ben de almadım üstüme. Dikey lazım mı?
Lazım.
Ama alamıyorum üstüme. Buraya gelmen lazım.
I got supplies.
Neredesin? Altındasın zaten. Tamam. Aa, burada içecek de var balkonda.
Ne Mustafa abi altında mı?
Basın yedeklere gidik.
Allah'ın kit vereyim sana hırrım. Al dört tane şey var. Üçünü atayım sana. Al lazer de lazımsa lazer de al.
Araba vardır herhalde. Buranın arkasında.
Dört numara araba var.
Bezgin ne amına koyayım lan.
Eşek bizi izliyor.
Bir bizi izliyor çıkmadı.
Sürüden ayrılanı kurt kapar. Binalar sonradan açılıyor lan. Sende de öyle mi oldu?
Bu burada kit var.
Enemies ahead.
Binalar değil de biraz parlama artmış yine amına koyayım.
Botçu komando vuruyor ya.
Oluyor.
Botçu komando.
Oluyor. Göremedik, bizim menzilimizde değil. Kit vardı yukarıda. O araba varmış burada.
Botçuk komando.
Komp lazım bana ya.
Ne lazım?
Komp.
Ne lazım?
Komp komp.
He, komp yok. Hadi binin gidelim.
Kit diyorsun, kit almışsın oğlum.
Almadım amına koyayım. Kit yukarıda. Sende geç açılıyor. Bekle hemen atlama aşağı amına koyayım.
Allah Allah.
Tabii canım.
Var mı Mustafa abi kit?
Nasıl yok amına koyayım?
Yok oğlum almışsın işte bak. O da şey yapıyor.
Almadım, üstümde belli zaten. Bir dakika.
O da göremedi çünkü.
Bir dakika. Nasıl amına koyayım kit yok.
Oğlum ben rüya mı görüyorum amına koyayım? Burada kit vardı amına koyayım.
İşte yok, ben de Mustafa abi de git baktı.
E benim üstümde üç tane var zaten. üç taneydi. Alamıyorum, çanta dolu zaten. Allah Allah. Galip, Galip'ten amına koyayım şeyler mi görüyorum oyunda?
Hı hı.
Mustafa abi sen şeyi fullledin mi? Karı. Kaç? dört seviye mi? He, dipçiyi parlıyor amına koyayım lamba gibi. Yanıp ya yanıp yanıp sönüyor dipçiyi dört seviyede.
Ortaya Altı seviyede daha çok var. Ön tarafı var.
Ha. Mustafa abi sigarayı stok yap. <laughs>
Orada otuz lira yaptım. Lira yaptım.
He.
Yerekeleri yedik. Bırakmamız lazım.
Bırakmak lazım ha. Buradan bu noktadan sonra biz yani ben kaldıramam kendi bütçem açısından. Kaldıramam yani. Onun için gerek yok. Ha, bakkala gittim amına koyayım. İçecek aldım Şahin.
Hı.
Bir kahvaltılık bir iki üç parça bir şey aldım. İki kuş payına iki tane salam aldım aç bitir. Bir krem peyniri aldım. İki enerji bir kutu kola aldım amına koyayım. kırk dokuz milyon ha.
elli milyon.
Anayın amına koyayım dedim. Bu ne? Sigara da aldım amına koyayım. yetmiş dört milyon para verdim de. Baba. Yok baba. Yok. Olmuyor. Olmuyor. Burada beş elli altı alabiliyoruz mu üstümüze? <clears throat> Bu ne yapmışlar? Çantanın şeyini mi düşürmüşler yine amına koyayım. Amına koyayım. Burada kar var.
Şey var.
I got supplies.
Dikeyim var.
Komp lazım bana ya.
Bakayım.
İçecek lazım bana.
Kaskelek de lazım. Çanta lazım.
İçecek yoksa iki tane vereyim. Ağrı kesici.
Yok.
Neredesin abi? Aa, üç tane vereyim amına koyayım. İki tane bir dakika bırakmadı.
Lan adam.
Bana yeter iki tane. Eleman hala bizi izliyor amına koyayım. Acaba neden? Niçin?
Oyun oynanıyordur.
Acaba ne yapacaklar? Eksi yemeyeyim. Birinci olurlarsa eksi yemeyeyim diye mi düşünüyor? Ama yine eksi yiyor adam amına koyayım. Bütün ben eksi üç yedim amına koyayım. Dört tane de adam vurmuş. <clears throat>
Hangara gidelim.
Hadi.
Ha çanta buldum amına.
Burada yelek var.
I got supplies.
Sen mi alıyorsun Mustafa abi?
Ya.
Benim bir çantam eksik. Yelek kaskım var.
Sıçar var. Ha çanta var burada gel.
I got supplies.
Yeleği aldın mı Mustafa abi sen?
Evet.
Yürüyerek mi arabayı alayım mı?
Yürü ya. O kadar kalmış. Yürü şuradan gireriz. Bir yerden adam çıkar.
Yaslı lan.
İmpala'ya doğru mu atacak? Ne yapacak?
Olabilir kanki. Adaya mı?
Tek kask yeleğim yok.
Adaya atsa var ya çok aksiyon olur ha adaya.
Ee, herkes yüzerek gidecek mecbur.
Ee, hemen karşıya geçmemiz lazım bir şekilde.
O ipneler yüzerek nasıl gelmiş ya?
He ya arkadan vurdular. Lan kafamı bir çevirdim. Orospu çocukları direkt biri ikisi koşuyor yolda ikisi biri yere yattı da sıktı bana. Yere yattı da sıktı. Arda gitti kim? Oha.
Aha.
Oo, tam red zone attı.
Mesafeyi açalım aramızda. Kafayı yemeyek aman koyayım.
Tam sol yapak soldan çıkar. Alanı da attı. Neyse önümüze attı. Düz devam.
Önümüze düz. Impala ikincisi adaya amına koyayım.
Yo, adayı geçti daha adaya atmaz. Aşağıdaki evleri alalım.
Okey. Aynen adaya atmaz alan adanın sınırı
Şimdi kafamıza piu düşecek.
düşmez. İnanıyorum.
Ucuna geldik ya, fazla vurmaz. Ortadaydık ya.
O uçtan daha pis vuruyor. Ortada vuruyor da uçtan düşme olasılığı yüksek. Yeni gelen güncellemede bu redstone şey gibi e, yavaş atmayacak tak tak diyor.
Daha çok.
Birden ta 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 şey meteor yağmuru gibi olacak kanki.
Aynen. Ve daha geniş. Daha geniş olan.
Daha geniş.
Aha. Yapma.
Abi soldan atalım kendimizi bir yere. Araba var bu tarafta.
Öne doğru devam.
Şuraya da bakalım bir. Şi-
Önümüze attı drop'u.
Evet. Sıkıntılı bir yer oraya.
Hmm, yirmi adam var daha.
Bu yüz doksan beş tarafından fişek attılar ha iki tane.
Hangarlara attı lan. Impala'nın hangarlarına attı.
Moruk orada güzel bir yer almamız lazım. Bot niye yok biliyor musun? Çok oyuncu var kanki, pazar ya.
Hmm.
Ondan bot çıkmıyor. Çok kişi oynuyor.
Basıyor. Yasayı.
Sağ, sağ tarafa dikkat.
Sağ tepe tehlike, sol taraf tehlike, önümüz tehlike.
Sol tepe. Ula çok açıkta gidiyoruz ha. Ulan keşke arabayla gitseydik. Karşı hangarı alalım abi. Şahsen karşındaki hangara git bence.
Ölmezsek gidene kadar
Ulan sağa bakıyorum.
Ya burada sağda araba var sağda.
Sol tepe gördüm. Hangarı almış olabilirler mi?
Ben bir drop'a bakayım ya.
Mustafa abi hangarı alak. Tam alan bu tarafta. Ee, önümüze attı çünkü şeyi. Kastı.
dolu olabilir ancak.
Kastı. Hangarın şu camına çıkan ben.
Oğlum nasıl bir yere attın sen ya?
Cam yok. Cam yok la burada. Altta duracağız mecbur. Şahin kanki al çık hemen.
M K var lan, M K'yı mı alsam diye düşünüyorum da.
Alan atacak da şimdi.
Şimdi alayım, almasınlar.
Yukarıda da araba var amına koyayım yüz elli tarafı.
Ben bir tık burada durayım.
Dikkat et ama yanınıza, çok uzaksın bize, yüz metre alamayabiliriz. Alanı bir atsın.
Sahilde bitirecek ya.
Büyük ihtimal. Mustafa abi sol tarafa dikkat et ha. üç yüz on tarafına varsa o, o hangar tarafından gelebilirler.
Diyorum artık.
Hala dört x var anasını satayım.
Bak aldı on iki kişi.
Şimdi geleceğiz. Aha bize attı. Buradan bir ev mi alsak karşıdan şu taraftan?
Enemies ahead!
Hadi gidelim.
Mustafa abi gel gel. Yukarıdan bir ev alak. Ama dikkat etmek lazım. Bizden önce alan var mı? Genellikle şu kırmızı evi alıyorlar. Direkt var ya, uydu alıcısının olduğu yer.
Hmm, gel biz alalım orayı. Kasıyor.
Olabilir. Ne?
Önümüzde adam var. Sıkıyorlar.
Tamam bekle. Yaklaştım sana.
Aa, tava bırakmışlar buraya.
Dikey var altta.
O kırmızı binayı almamız lazım.
Lan geri aşağı düştü bu.
Kanki bomba bomba ne bulursan fazladan al yanına.
Bende yedi tane sis var ya.
Olabilir.
Yapıştır gel Mustafa abi.
Sürüp geliyorum da. Nefte olabilirim.
Arkaya bakıyorum ki burada yedi atıyor.
Ki- kilise tarafından sıktılar kanki.
Ben Aa, gördüm sesi.
Biri de hafif sağdan sıktılar. Şu tepede bir yerde ya.
Marked a location.
Görünmüyor bende. Tepeye bakıyor. Önümüzdeki kırmızıyı da almış olabilirler lan. Şu kırmızıyı da alabilirdik aslında.
Enemies ahead.
Şu, şunu mu?
Marked a location.
O değil kanki, şu şu bak alan tam bu tarafta ya.
Enemies ahead.
Gidek mi?
Gidek gidek atlayın atlayın.
Hadi.
Alanı tam ortalayak.
Hem köşe aşağıdan geleni de görür.
Tamam. Yerde mi kapıyı kapatın eğer kapıları açarsanız. Kapısız yerden de gelir.
dört x var merdivende.
Tamam. Alanı ortaladık. En üste çıkıyor.
M yirmi dört var lan burada.
Tamam al kanki. Burada ne vardı lan benim karakter almaya kalk.
Aa, adam burada.
Info gördüm.
Enemies ahead.
Ay amına kodum çocuğu. Aşağıda da var. Aşağıdaki nerede? Aşağı bakıyor büyük ihtimal. Aa tepede bir kişi daha geldi. Headshot yedi. Bir daha vurdum düştü.
Bu iki yüz on tarafı da aşağıda var.
yüz otuz, yüz kırk tarafında tepede birini vurdum da düştü.
Tam bize.
Bir tane de altımızda var adam ha. Sarının oraya indi, vuramadık. Buraya indi, buranın arkasına.
Enemies ahead.
Ha İsmail burada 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 burada.
Marked a location.
yedi.
Düştü herhalde.
Kaldırma.
<clears throat> Tamam bitti.
Öldü.
Bana çaktı, aşağıdan bir yerden attı. Aşağıda nereden sıktı lan bu bana?
O aynı yerden ya senin adam.
Sanki yoldan sıktı. Yolun
iki yüz on yönünde, iki yüz on yönünde.
değil mi? iki yüz on yönde bir adam var.
O ağacın hemen, ağacın hemen sol tarafında.
Yakındakinde mi uzaktakinde mi?
Yakındakinde, şurada.
Tamam.
Enemies ahead.
Bana bir tane çünkü sıktı, vuramadım.
Tam şurada adam silahı gözüküyor.
Enemies ahead.
Bize attı alanı.
Headshot yedi. Headshot yedi. Şu soldaki adamdan biraz tırsıyorum. İpne şey yapacak vuramadığımız. Bomba atabilir buraya.
Drop'u buraya atmış lan. Dibimizde drop var.
O benim adamı kaldırdılar ha tepedeki.
A- adam adam var şu arkasından geliyor koşarak.
Enemies ahead.
Ah adamı görüyorum da vuramadım. Yine vuramadım.
Arka var lan.
O şeylerin arkasından geliyor.
Yedi.
Sis attı pezevenk.
Vurdum bir daha yerde.
Onu şimdi vuracak o arkadan
Buradaydı.
Enemies ahead.
gelen.
Adamı değilse.
İsmail gel kask yelek al buradan.
Var var fullüm ben. Hiç sıkıntı yok.
Marked an airdrop.
Drop hemen götümüze atmış.
Tepe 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 tepe.
Enemies ahead.
Buradalar iki kişi.
Enemies ahead.
Aha burada.
Enemies ahead.
Sağdakine vurdum. Bir daha vurdum yerde. Bitti mi o ikisi de?
Bitti. Biri bitti. Diğeri aşağı atladı.
Tamam.
Atladı.
Altımızdaki nerede bu ipne göstermiyor. Ağaçtaki. Alan yiyecek, tarayacağım ben onu yola çıktığında.
Buradaki sis attı.
Marked a location.
Tamam ona bakın. Aşağı ağaç bende. Önümüzde. Aa alanı adamı attı. Ananı sikeyim. Buraya attı.
Enemies ahead.
Yok oraya atmadı. Terse aşağıya attı bize.
Tersten de inebiliriz de.
Yok biz alanda sayılırız. Adama atmadı, yukarıdakini atmadı.
Aşağı yol yol. Bu taraf diyorum.
Enemies ahead.
Ha, o tarafa alanda da yukarıdaki alanda değil.
Adam alanda şu anda. O piçe kaç kere vurdum amına koyayım düşmedi. Üç kişi, bir kişi yukarıda öldü, bir kişi.
Ha burada sarının arkasında.
Enemies ahead.
Aşağıda iki kişi var. Bir de bu.
Aşağıdaki nerede?
O aynı yerdeler. İki kişi. Bir kişi de burada üç. Üç kişi kaldı zaten.
Şahin bu tarafta bir
Ha burada burada burada.
Marked a location.
yerdeydi.
Enemies ahead.
Araba motora bindi.
Tamam çıksın tarayacağım. Bakıyorum.
Enemies ahead.
Onu yiyecekler. Alana.
Oraya gitti. Bunlar üç kişi bir A.
Biri burada lan.
Marked a location.
Tamam ona dikkat.
Bir tanesi orada. Ha motorla oraya gitti.
Aynı takım bunlar.
Yo çatışıyorlar çatışıyorlar.
Kanki cover al. Vurdum ha motordakini.
Ön, önü almamız lazım, önü. Sisleyin abi. Ön tarafı sisleyin. Tarayacaklar yoksa bizi. Adam burada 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 burada. Aa vuramadı salak beni. <laughs> Gerizekalı.
Bir tane kaldı.
Tamam iki kişi kaldı, o ikisi.
Bir, bir, bir.
Bir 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 bir.
Bir aynen üç yüz biriz. O motordaki adam kaldı kanki.
Geldi motorla.
O
Burada.
Enemies ahead!
Tamam ben onu çaprazdan alacağım. Nereye ge- nereye geçti lan o piç?
Bayağı vurdum lan. Geçsin bırak, oynayacak o. Bize alan bizde.
Ne tarafa geçti? Bir info verin, göremedim sistem.
Arkaya gitti. Bitti.
Bitti amına koyayım.
<laughs>
İstediği yere gitsin amına koyayım.
Oğlum bana verdi lan en çok hasar, niye?
We're the best.
Allah Allah, kaç hasar vurmuşum ben? Eleman hala çıkmadı, bizi izliyor ha.
Hmm.
Lan bunda sekiz x.
beş yüz doksan sekiz kere vurmuşuz ama.